Sportmenlik.
Ah, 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 hmm, ah, hmm, hmm, hmm. Önce ben.
Bu sefer sıra bende.
Ay. Ah, Ah, ay. Ah, ah, bu böyle olmayacak.
Hı? Boşluğa.
İlk duş sırası benim olacak.
Bunu güreşerek belirlemeyi seçmen büyük bir hata oldu Ali. Artık çok geç.
Aa?
Oh, ah, bileğim. Oh, ah, of.
Yusuf, ne yapıyorsun? Karşında bir güreşçi yok.
Ah.
Güreşçi olmayan bir sporcuyla yüksek performansla güreşiyorsun. Rakibin neredeyse sakatlanıyor. Elinden tutup kaldırman gerekirken gülüyorsun. Ben size bu zamana kadar sportmenliğin önemini anlatmaya çalıştım.
Ay.
Ancak görüyorum ki anlayamamışsın.
Ama Ali güreşmek istedi hocam. Kaybedeceği belliyken neden güreşmek istedi ki?
Bu akşama kadar
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
sportmenlik hakkında bir sunum hazırla. Sınıfta sunum yapacaksın.
Of.
Hı, tamam hocam.
Ay.
Özür dilerim Ali.
Önemli değil Yusuf.
Hı. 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 Nasıl böyle bir hata yaparım? Sportmenlik bizim altın kuralımız. Çok güzel bir sunum hazırlayacağım.
Hmm.
Ha? Ha? Sunuma başlamış olamaz. Olamaz. Olmamalı.
Hı?
Ha?
Sakin ol Ali. Benim Hasan.
Oh. Niye Yusuf'un maskesiyle geziyorsun? Ödümü kopardın.
<laughs>
<laughs>
Yusuf hiç şüphelendi mi?
Ben ve oyunculuğum varken mi? Tabii ki hayır.
<laughs>
Süsleri toplantı odasına götürdüm.
O zaman herkes iş başına. Elimizi çabuk tutmamız gerek. Nasıl plan ama? Her şeyi saniye saniye düşündük. Ee, sonuçta en yakın arkadaşımın doğum günü değil mi?
Ben geldim.
<laughs> İyi ki doğdun Yusuf.
Bu videoda kim olmazsa olmaz? Ben. Bu yüzden...
Hmm. Hmm.
Herkes bir telaş içinde. Ee, parti bu, eğlenmek lazım.
Bak Yusuf, bu fotoğrafta olduğu gibi yeni yaşında da birlikte olacağız.
İyi ki doğdun. Yoksa bu kadar kişi kim için uğraşacaktı? Mutlu yıllar.
Hı? Hı? Aa.
Ha? Oo.
Aa. Hı? Ay, aa, aa.
Ha?
Çocuklar, bu kadar eğlence yeter. Herkes antrenmana.
Ha? Ah.
Bugün diğer günlerden farklı olarak tepe antrenmanı yapacaksınız.
Hmm?
Bu antrenmanın amacı hızınızı ve gücünüzü arttırmak.
Aa.
Yokuş yukarı koşmak ekstra çaba gerektirir. Bu yüzden nefesinizi kontrollü harcayın. Çok fazla eğilmeden çenenizi göğüs hizanızda olacak şekilde koşacaksınız.
Anlaşıldı hocam.
Koşmak için sabırsızlanıyorum.
O halde yerlerinize. Çeneniz göğüs hizasında olacak. Dik durun. Koşmak zorunda değilsiniz ancak temponuzu kaybetmeyin. Bunu sık sık yapacağız. Faydasını göreceksiniz.
Evet, hocam.
Evet hocam.
Sportmenlik, sporcunun ahlaki bir çerçevede oyununu dürüst bir şekilde oynaması ve buna göre davranmasıdır. Başka bir deyişle hoşgörüyü, sevgiyi, barışı içinde barındıran spora yakışır bir biçimde mücadele etmektir.
Sana demiştim, kitabı ezberlemiş.
Yusuf işte.
Sportmenliğin başlıca kuralları şu şekilde sıralanabilir.
Hı?
Sporcunun kendine, rakibine, oyun kurallarına saygı göstermesi, kazananı tebrik etmek,
Güzel bir sunumdu Yusuf. Sorusu olan var mı?
Hı? Bir sporcuyu mutlu etmek için onu kandırmak sportmenlik dışı bir davranış sayılır mı?
rakibi mutlu etmek mi? Nasıl yani?
E?
Ee, evet, evet hadi.
Sürpriz!
Sürpriz!
İyi ki doğdun Yusuf. Mutlu yıllar.
Harika.
Yusuf?
Mutlu yıllar.
Çok güzel değil mi?
Hey, hu hu.
Mutlu yıllar Yusuf.
Orada kimse var mı?
Yusuf?
Şoka girdi sanırım.
Mutlu yıllar Yusuf.
Çok şaşırdı.
Galiba öyle oldu. Yusuf. Harika.
İyi ki doğdun Yusuf.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Bu hayatımda gördüğüm en güzel sürpriz. Bir dakika.
Aa, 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 hmm, anlamaya başladın demek.
Hiç sakatlanmadın değil mi? Gerçekten böyle mi görünüyorum?
Hı?
Pastayı üfle.
Ee, kutlamayı nasıl buldun? Tamamıyla benim fikrimdi.
<laughs> Söylemem.
Hı? Tamamıyla mı?
Bir dakika.
Hı?
Siz bütün bunları hangi arada planlayıp yaptınız?
<laughs> Ne zaman olacak sen uyurken? Hepimiz sabah beşte kalktık. Gidip Akif Hoca ile konuştum. Planımızı anlattım. Böylelikle sunum cezası almanı sağlayarak seni uzun bir süre bizden uzak tutabilecektik. Sen uyanmadan odaya gelip yattım.
Senin sunuma ne kadar hazırlanacağını biliyorduk. Muhtemelen iki kitap bitirmişsindir.
Üç desek daha doğru olur. <laughs>
Sen sunuma hazırlanırken biz de sınıfı süsledik. Gerisini zaten biliyorsun.
Hatta sen hazırlanırken sana bir video bile hazırladık.
<laughs> Aa. <laughs> Hı?
Çok güzel olmuş ama...
Ama?
Siz bir olup beni kandırdınız, öyle mi?
Evet. Oh hey! Hazırlıksız yakalandım ama.
Bugün benim doğum günüm.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.